Kibele heykeli Anadolu'da prehistorik dönemlerden itibaren bereketin, bolluğun simgesi olarak kabul ediliyor. Aynı zamanda heykelin o kenarındaki aslanlar da hem doğaya hem de hayvanlara hakimiyetini bu Kibele heykelinin sembolize ediyor yine aynı şekilde. Böyle bir inanışa sahip tabii Anadolu. Kibele'nin böyle bir ana tanrıça özelliği olduğu kabul ediliyor o dönemlerde, prehistorik dönemlerde.
Veya hepsi altın bayağı iş yok. Orada yok.
Bu yıl biliyorsunuz Afyonkarahisar Müzemizin açılışını yaptık. 18 Nisan itibariyle Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle birlikte Afyonkarahisar Müzesi bölgemizin en büyük müzesi, Türkiye'nin de ilk 5 müzesinden bir tanesi olarak şu ana kadar da 42 bin kadar misafirimizi müzeyi ziyaret ettiğini biliyoruz.
Bizde de var ya.
Kibele heykelinin tabii özellikle bu müzemizde bulunmasının da hem müzeye hem şehrimize de olan ilgiyi biz arttırdığını da düşünüyoruz. Bu anlamda hem Kibele heykelimizi hem gerçekten geçmişteki pek çok dönemin şahidi olan eserlerimizi görmek için biz hem şehrimize hem Afyonkarahisar Müzemize bütün yerli yabancı turistlerimizi, misafirlerimizi bekliyoruz. Afyonkarahisar Müzesi'nde açılışımızdan itibaren biz Kibele heykelini kendi bulunduğu topraklarda tekrar açılan yeni müzemizde böylesine özellikli bir heykelin, böylesine özellikle bilinen Anadolu'yu da aynı zamanda temsil eden bir heykelin, sembolün yine kendi topraklarımızda yeni açtığımız bir müze içerisinde sergilenmesinden büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Rahatlık kolay değil kardeşim. Yani yeni müzemizde oldukça ilgi görüyor.